Cenab-ı Hak ondan sonra yine bize kıyamet sergileniyor. Nice yüzler ağardı ve nice yüzlerinde karardığı gün buyuruluyor. Çok dehşetli bir gün. O yüzlerin ağarması ve buradaki bir fedakarlık nispetinde. Sallallahu aleyhi ve sellem'in Fatıma validemizi çok severdi. Yani bazen ayağa kalkardı. Bir sefere giderken ziyaret ederdi. Seferden dönünce ziyaret ederdi Fatıma validemizi. Kızım dedi, iki dünyada saadet yoktur dedi. Yardımcı istedi. Uhud'un dedi yetimleri varken dedi, Eshab-ı Suffa varken de sana bir şey veremem ben dedi. Burada katlanacaksın kızım dedi. Öbür dünyada saadet bulacaksın dedi. Öbür alemde saadet bulacaksın. Velhasıl fedakarlık istiyor. Bir imtihan olarak yani başka bir gayeyle gelmedik dünyaya. Onun için haramlara dikkat etme. Yediğimiz gıdaya dikkat etme. Onlar bizim kaderimize dahil oluyor, onların kaderi. Nereden gelmişse hissiyatımızı ona göre yönleniyor. Kul hakkına hakkı ibad dikkat etme. Hayvan hakkına dikkat etme. İbadetlerde her secde bize bir vecd, bir duyuş getirmesi lazım. Cenab-ı Hakk'la mülakat. İbadetlerin her biri ayrı ayrı bir eğitim. Kur'an'ın ruhuna girmek, Kur'an'da fani olmaya gayret edebilmek. O ahlakla ahlaklanabilmek. Allah Resulü önümüzde en büyük bizim bir ölçü. Ona ne kadar yakınız, ne kadar seviyoruz Allah Resulü'nü, ne kadar sevdiğimiz ölçüde, ne kadar Allah Resulü'nün ahlakından üzerimizde ahlak var. Onun davranışlarından üzerimizde bir davranış güzelliği var. Kalbi hayatımızı korumak için fasık insanlardan, facir insanlardan uzaklarda kalmak. Oradan da negatif enerji geliyor. Nasıl affedersin bir mülevves bir kokunun içinden geçilse, bütün vücuda siner o koku. Nasıl bir güzel bir ıtriyatların, kokuların içinden geçerken orada güzel kokular siner. Cenab-ı kûnû ma'as-sâdıkîn buyuruyor.
Bir köpeğe de misal veriyor Kehf suresinde. Nasıl o köpek sadıklarla beraber oldu? Nasıl Kur'an'ı bir ifade kazandı? Diğer taraf Tahrim suresinde Lut Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın iki peygamber karısına Cenab-ı Hak onların cehennemlik olduğunu bildiriyor. Kocaların peygamber olması kafi gelmedi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlunun babasının peygamber olması kafi gelmedi. Efendimizin kainatın seyyidi, efendisi, Cenab-ı Hakk'ın onun methiyesi, senası, o da bir iki amcasının kurtulmasına sebep olamadı. Fatıma validemiz kızım babanın peygamber olduğuna güvenme buyurdu kıyamet günü. Zor bir gün. O gün Cenab-ı Hak nice yüzlerini ağardığı, beyazladı ve nice yüzlerini karardığı gün bildiriyor. Ve düşünün, düşünün o günü diyor. Yani o gün daima hatırınızda olsun. Yüzlerin ağardığı ve yüzlerin karardığı gün. Ve bu inkarının sebebiyle tadın azabı buyuruyor Cenab-ı Hak. Yüzleri ağırlayan, beyazlayanlara aklan gelince onlar da Allah'ın rahmetiyle orada ebedi kalacaklardı buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte bunlar Allah'ın sana hak olarak okuduğumuz ayetleridir. Bu muhakkak tecelli edecek bu. Cenab-ı Hakk'ın vaadi bu. Allah hiç kimseye haksızlık etmez buyuruluyor. Yine göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. İşte dönüp dolaşıp Allah'a var. Demek ki daima bir mümin bunun idraki için, bunun şuuru içinde olacak. Yine muhtelif ayetler, hep bütün ayetler birbirinin tefsir mahiyetinde. Yine Rabbimiz Enbiya suresinde biz senden önce de hiç kimseye, beşere ebedilik vermedik buyuruyor. Demek ki daima faniliğin içinde olabilmek. Faniliği unuttuğumuz zaman ihtiras başlıyor, haset başlıyor. Gurur, kibir başlıyor, günahlar başlıyor. Ve Cenab-ı Hak bizim faniliğin içinde olmamızı, daima ölümü düşüneceğiz ve Cenab-ı Hakk'ı düşüneceğiz. Azamet-i ilahiyesi, kudret akışları, niye dünyaya geldik ve ölüm. Bir hadis-i şerifte nasıl yaşarsanız o şekilde vefat edersiniz, o şekilde haşrolursunuz buyuruluyor. Nebi bin Heysem var radıyallahu anh. O diyor ki bir diyor ölüm anında diyor bir kişinin yanındaydım diyor. Malumunuz ölüm anında kişinin yanında alçak sesle kelime-i tevhid getirilir. Ben diyor onun yanına kelime-i tevhid getiriyordum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyordum. O benim dediğimi duymuyordu diyor. Elini diyor işaret ediyordu, para sayıyordu böyle diyor. O şekilde öldü diyor. Yani nasıl yaşarsanız o şekilde vefat edersiniz.